Hayırlı günler, hayırlı cumalar canlar. Ben ne yapıyorum? Yusuf'la mücadele ediyorum. Anne gitti okula. Dedim odamı toparlayayım ama bir baktım odada erkek yatıyor burada ya. Olmaz ki. Dedim bugün çarşaflarımı çıkarayım. Bir hafta oldu serili. Yusuf da odamı i, i, maalesef kapladığı için daha çabuk kirleniyor benim çarşafım. Koydum şöyle burada dursun dedim ama şimdi buradan almam lazım ki şununla yer yatağa yere atmam lazım bu beyefendiye. Öyle durur musun? Ben işlerimi yapacağım. Tamam mı? Öyle yok her şeye ağlamak. Gerçekten şaka demiyorum. Burayı toparlamam lazım. Bunu nereye atayım düşünüyorum. Çünkü koltukta durmuyor, düşer. En güzeli yere atmak. Bununla yastığını da alayım. Yoksa odamı toparlayamayacağım. Annesi gelecek. Öğlen oluyor. Evet. Yusuf Beycik size alalım. Koltuğun yastıklarını koyuyoruz. Bütün diziyoruz. Gel bakalım. Memeni, oyuncağını. Çarşafımı kirletmişsin. Olmaz böyle erkeklik. Böyle olmaz. Arada bir dövmek lazım. Yoksa bana iş yaptırmayacak bu. Böyle ha ha yapa yapa. Evet bakalım yere. Al bakalım. Al. Al. Hmm. Babaannenin azıcık iş yapması lazım anneciğim. Yoksa babaannen ne yapacak? Toparlaması lazım. Yatak odamı toparladım mı kolay gerisi. Örtümü serdim mi? Erken gidiyorlar şimdi bizim çocuklar da okula. Ha, durmuyor durmuyor. Şunu yere koyayım da onun üstüne koyayım yastıklarımı. Yüz takıncaya kadar. Vallahi bu yastıklar oradan oraya oradan oraya koltuk yastıkları olsun. Çocukların canı sağ olsun ya. Böyle çarşafımı da alayım da. Gerçi ben şey yapıyorum. Katlayıp koyuyorum makineye. Bu da bir alışkanlık herhalde. Böyle takıp koymuyorum. Tabii böyle dürüm katlarken de çok güzel katlamıyorum böyle. Çarşafım tersten. Rahat oluyor o zaman düğmeli, içine bir çamaşır girmiyor yıkanırken. Yanına bir şey de atarsak. Bugün bilmiyorum bir yere çıkar mıyım, ne yaparım ama bugün odamı biraz toparlayayım, temizleyeyim.
Hı hı. Bağırıp duruyor benim. Yani çocuk var diye iş yapmayacağız diye bir kural yok. İş de yapılır, çocuk da bakılır. Çığlık atıyor şimdi oyunu. Balonu kaptı. Elinden kaygan ya. Kaygan ya. Ya bu da naylon çıktı. Bir acayip bir şey çıktı. Koruyucu. Evet. Ne yapalım? Şöyle atalım. Şunları takalım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Cumanız iyi geçiyordur. Gününüz güzel geçiyordur. Benim öyle. Çok şükür. Günüm güzel geçiyor. Vaktim güzel geçiyor. Havalar güzel oldu. Esra çocuğu götürdü. Kızı anaokuluna. Şey yapıyorum ben ona böyle kalp yapıyorum. At, ya beceremiyorum da babaanne diyor yapamıyorsun <laughs> diyor. Olsun dedim yaptığım kadar ben onu diyor okulda yakalıyorum zaten diyor. Yanımdaki arkadaşa gönderiyor musun diyor. Yok diyorum sana gönderiyorum. Tamam diyor. Ha. Yanındaki arkadaşa gönderirsem kızacak. Ben diyor orada diyor görüyorum onu diyor kalbini diyor. O da beni kandırıklıyor işte. Herhalde bir oyuncağını kaptı bence. Ben de biraz Müge'yi seyrettim. Televizyonu da açık unutmuşum. Hadi dedim şimdi kapatmayayım, kapatırım. Haberleri de izlerim çünkü haberler de önemli. Allah'ım Allah'ım. Şimdi acıkırsa yedireceğim şeyleri biliyorum. Ama emdi iki saat yetiyor emdiği için. Annesi zaten ek gıda da vermeye başladı. Benim divanın üstü şey oyun alanı oldu. Günlük. Yusuf'u atıyoruz buraya. En garanti yer burası. Hem düşmesin. Yaz, hem de çünkü devrilmeye başladı artık. yedi aylık çocuk. Üstüne de örtüsünü sereyim ki çarşafım kirlenmesin.
Eyvah, kapı açıldı sanki. Sanki kapı açıldı, dış kapı. Sanki benim Sare'nin sesi geliyor. Kim o?
Yusuf Eren, seni yere mi attılar?
Evet, geldiler. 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 Bizim ekip geldi. Erken çıktınız bugün Esra.
Yo, saat bire geliyor.
Ee, çok pazartesi kaçta gideceksiniz?
on iki. Pazartesi saat birde.
Bir de. Erken erken gidiyorlar, erken erken gidiyorlar.
Saat birde girecek, beşte çıkacak.
He. Kaçta çıkacak?
beş.
Pazartesi günü kapıda beklemeyeceğim.
Ay.
Yok yok.
Ay.
Hoş geldin benim kızım. Balım hoş geldin. Kalbimi aldın mı?
Ay. Evet.
Attım ya.
Evet. Ben de sana attım.
Merhaba diyebilirsin.
Merhaba.
Kalkıp da belki öyle görmezler yerde seni.
Ama ben çok yoruldum.
Ne yaptınız bugün söyle bakayım.
Boyama yaptık.
Al göster Sare. Al göster bunları.
Başka oyun oynadık. Başka şarkı söyledim.
He.
Sare bunları yapmış.
Çok güzel.
Bir de bunu yapmış.
Sen de ne yapıyorsun?
Ben de dedim karyolayı değiştireyim. Yusuf biliyorsun kirletiyor bizim odayı.
Öyle mi?
Öyle yapmıyor mu annem? Sen hiç kirletmezdin. Sen çok temiz bir çocuktun.
Evet, kusmazdım.
Ne, sen hiç...
Ama Yusuf Eren
Acı korkuya yaptı herhalde.
Oo, o senin gibi mi?
Uykusu geldi.
kusuyor.
Eh, o pisleti pisleti veriyor.
Emme geliyor.
Senin yatağın.
Evet.
Hem de benim yatağıma yapıyor.
Ve sana kusuyor.
He?
Ve sana kusuyor.
Bana kusuyor ve doğru.
Hadi görüşürüz.
Doğru.
Ve üstünü değiştiriyor.
Götüreyim.
He.
Babaanne.
He söyle.
Televizyona bak.
He he gördüm. Kapalama sesi. He, şeyler mi var? Kalemler mi var?
Evet, bana ondan al.
Ne yaptınız? Suluk aldınız mı?
Hayır, pazar günü alacağız.
Pazar günü.
Ha, pazar günü alacaksınız.
Evet.
Babası dedi ben kızımı almak istiyorum dedi.
He.
Yunus, Yunus'un öyle huyları vardır, sever şeyleri.
Hem de
Ay, onu mutlu etmeyi çok seviyor ya. Aman babalar kızlarına sahip çıksın gerçekten.
Sare gel bunları göster kameraya. Al.
Ne almış?
Al bak anne.
Sa- Sare boya mı yapmış?
Sare bunu yapmış.
Gel buraya.
ama yağlı.
Başın kapalı nasıl olsa. Şimdi ben buradan oraya.
Şöyle yarım boyamış.
Ha, sen göster.
Ay biz geldik. Parka uğradık beş dakika da.
Ay kuyu kuyu.
Ne?
Tamam kuyu kuyu.
Oynamak istemedi parkta.
Ha.
Kal burası dedi çok kalabalık dedi.
Kuyu kuyu ben geldim.
Ha, Sare biraz kibar Feyzo. Herkesin yaptığını yapmaz çok kalabalıksa. Değişik, ayrıcalıklı. Acaba diyorum ikiz burçları mı böyle? Çünkü hiç ikiz burcu yok ailede. Bir Sare oldu. Bunu size bir örtü serelim Esra.
En azından şey yapar Yusuf. Çabuk çabuk çarşafımı değiştirmem. Çünkü çarşafımı da çabuk çabuk değiştiriyorum. Haftayı bekleyemiyorum. Pisletiyor Yusuf. Huylanıyorum. Örtüsünü koyayım. Normalde örtü koymuyorum yazın.
Bismillah.
Var.
Yakanını çıkar, odaya geç.
Vallahi bunlar bayağı bir telaşlı.
Üstünü değiştir, elini yüzünü yıka, tam anlıyorum.
Ben daha işlerimi bitireceğim.
İşler biter, şunları değiştirelim.
İşte şeyi bugün aşağı indirelim ya. Havuzu mavuzu daha tamam.
Hallederiz.
Benim oğlum.
Evet, senin havuzunu güzel sağlam bir yere koyalım.
Sıcak olursa
Pat, patlamasın.
Sıcak olursa buluruz.
Yok daha sıcak olmaz da şunları da içeriye koltuklara koyarız. Toparlayıp.
Tamam geldim.
Ay. Çantayı da oraya koydum.
Demişler ki börek yapımına demişler yumurtayla yoğurt konulur.
Koymayacağım, evet evet okudum ben onu kızım.
Bir de büyük oklavayla açacaksın.
Ee, evet evet okudum, kaileyi aldım yani. Evet. O yumurtayı ben yıllardır niye koyuyorum ben de bilmiyorum gerçekten.
Gel anne.
Ee, yapacağım, yumurta koymayacağım. Sadece su, tuz. Normal, evet Sevim öyle yapıyordu. Bizim Bafralı Sevim'den görüyordum.
Tamam. Ya da benim odaya git.
Katmer gibi yapıyordu.
Üstünü değiştir senin.
İnanın, hatta Esra dedi ya, soframız yok falan, öyle değil. Benim evde sofra olmazdı. Benim canım çok isterdi. O sini yok mu yemek sinisi? Onun arkasını çevirirdi, koyardı ayaklarına, uzatırdı. O sininin arkasında bile açardı. Yeter ki açmasını bilsin.
Ya el becerisi. Aynen.
İşte diyorum ya yavrum. Hani masaymış, sanda şeymiş, iyi açılmıyor diye bir şey yok.
Ya.
Ben bilmediğim için fazla beceremiyorum ama içine koyulan malzemeyi
El becerisi. Şey, e, börek yandı demişler ya, börek yanmadı.
yok yok kıtır kıtır üstü çok ince kabuk katmer gibi. Kur'an hakkı için bir damlacık kalmadı. Ben yedim, Yunus yedi, Esra yedi. Herkes beğendi, niye fazla yapmadın dediler. O küçük tepsi ya, çok açamadığım için e, çok yapamıyorum ya büyük.
Evet.
Keşke dedim iki tepsi yapsaydım. Yunus bayıldı. Zaten onu seviyor Yunus, her zaman diyorum ya.
Aynen.
Ama sade yapacağım bu sefer.
Yunus'u açtıralım bu sefer. <laughs>
Ha, Yunus'u açtıralım bir gün bir pazar. <laughs> Güzel fikir. Açmayı fazla bilmeyince yer arıyoruz açtıracak.
Pizza yapmıştı daha önce.
E, olsun olsun.
Ben şimdi biraz içerilere gideyim geleyim. Azıcık da bu tarafa geçtim. O taraf biraz hava alsın. Kedişimi görüyor musunuz bak. Gitmem, ben onu hiç rahatsız etmem biliyor musunuz? Eğer orada o duruyorsa. Bak ben bu tarafa geçince o yerini değiştiriyor hemen. Hemen değiştiriyor. Benim yerim olduğunu <laughs> anlıyor. Ay. Evet, balkonda artık bazı şeyleri değiştirmemiz lazım. Şu yün battaniye şeyin altına, havuzun altına koyuyorduk ya, çekyatın altına yine koyarım. Kuru. Seneye Allah ömür verirse, izin verirse yine çocuğum kullanır havuzunu. <clears throat> Tabii havuzu aşağıya koymayacağım. Havuzu ne yaptın Esra? Ben yere düşmüyorum. Ana. Havuzu güzel bir şeye sarmamız lazım. Çünkü patlamasın. Ufacık bir şeyde kullanmadığım bir örtü sermem. Aa. Evet, battaniyenin içine koyarım. Battaniyeyi de bir torbaya koyabilirim. Daha az yer kaplar değil mi? Şunu çünkü çekyata kullanıyorum burada balkona. Yediğim. Bunu hiç işin içine karıştırmayayım. <coughs> Şu şeyleri de indirmek lazım. Havuzun içine atıyordum. Kolluklar var. Biraz bugün evde tırmalayalım. Ufak tefek kaldıralım. Her şey çok güzel çünkü havanın atmosferi çok güzel bugün. Allah'ım şükürler olsun. Böyle yaparsam ikisini de korumuş olurum. Bir de bunu güzel bir poşete koyarım. Aşağıya aslında bir yere çakmak lazım bunu duvara. Bakayım şurada ne var. Ama perde diye koyduğum şeyi kullanmadım bu sene. Hiçbir işe yaramadı sıcaklarda. Oraya ben duvara bir çivi çakayım. Büyük çivilerden aşağıya. Oraya asarsam daha iyi olur. Altta kalmasın.
Bunları sabah mı astın, akşam astın değil mi?
Akşam.
Hı, kurumuş.
Aa, yapma.
Şu kirlenmişti. O şeyin üstüne kapatmıştım. Şu kirli burada kalsın. Temizi de sereyim. Şöyle onun üstüne toplayayım. Ne olacak, çocuk çoluk oldu mu? Ne çamaşır bitiyor. Ay, ne mutfağın işi bitiyor. Mutfağın çocuğu da benim. Canlarım. Ya iki kadın da vallahi şey hamur açmasını bilmiyoruz. Yalan mı söyleyeceğim? Ay sormuşsunuz ya. Çok da üstünde durmuyorum yani açıkçası. Ki tabii ki biraz hani çiğ börek kadar açabiliyorum. Çiğ börek yapacak kadar. Üstünde dursam tabii ki öğrenirim, ne var. Ama çok çabuk sıkılan biriyim belirli şeylerde. Ay ne kadar çok kusmuk bezi benim oğlumun. Şuradan şunları da indirmem lazım. Yoksa onlar da ziyan olur. Şunu aşağı indireceğim. Asacağım. Yani postada aşağıya gitmek lazım. Öğlen ezanımız başladı. Allah'ım hayırlı cumalar tekrardan.
Aşağı indireyim bunları da. Su oyuncakları çocukların. Şunlarla oynayalım.
Allah. Şunları şöyle hazır bırakayım. Aşağı inecek. İçeriye makineye. Ne yapayım canlar? Yavaş yavaş toparlama yapıyorum. Aşağıya inersem şimdi kafam gözüm. Çünkü bodrum ya. O yüzden merdivene bıraktım ki bir saat sonra indiririm. Bir mutfakta bir şeyler yapayım da atıştıralım Esra'yla. Sabah yedik. Bizim günlük hayatımız böyle. Orayı toparla, burayı toparla. Sizin de aynıdır zaten. Değişik bir şey yoktur. Ha, dışarıya çıkacağım mı bilmiyorum. Emin değilim. Bugün iş yapasım var derler ya. <laughs> Hani bugün iş yapasım yok değil. Bugün iş yapasım ya var. Bilmiyorum, mutluyum. Çok şükür Allah'ıma hamdolsun. Bir huzur var içimde ya. Kendi kendine gelen bir huzur. Şunları götüreyim de içeride oynasınlar. Ee, yazlık oyuncaklar, kovalar falan. Kürekler vardı da plastik şeyler onda. Onları dedim aşağıya birini asarım. Yine aşağıyı boşaltmak lazım, elemek lazım. Her indiğimizde eliyoruz, atıyoruz ama bilmiyorum ki nasıl çoğalıyorlar mübarek. Bir türlü bitiremiyoruz şey bodrumu. Şunlarla belki Yusuf oynar, ağzına sokmazsa, sokarsa vermeyiz elini. Hayırlı günler diliyorum size, hayırlı cumalar diyorum. İnşallah iyisinizdir. Mevlam hepimizi mutlu etsin, huzurlu etsin. Görüşmek üzere.